Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve bugün kardeşimle ile Team Tower oynuyoruz. Ee, şimdi de burada burada sadece biz ikiyiz. Ee, server yaptığım gibi. Şimdi arkadaşlar e, ilk önce e, bunu yeşilden başlayacağım. Bunlar zaten zor ve üç kişilik dört kişilik. Biz zaten iki kişiyiz. O zaman videomuza başlayalım. Kardeşim zaten gitti. Okey. Şimdi, şimdi öğreticiye gideceğiz. Kardeşim için açayım. Kardeşim biliyor zaten ne yapacağını. Evet. Burada bu oyunu en sevdiğim oyun. Neyse. Sen git kardeşim, ben geleceğim. Tamam. Şimdi de burada. Kardeşim şeyden benim için yapsana. Aa, okey. <laughs> Ya kardeşim.
Bekle. Ben de gel.
O, yanlışlar oldu. Bir şey olmaz. Neyse. Şimdi ilk önce ben gideceğim, sonra da kardeşim.
Heh, ya Allah sen.
<laughs> Ya arkadaşlar kardeşim öldü. Aa yok. Oradan zaten açabilirdim ya. Ee, unuttum. Ya kardeş, <laughs> ya arkadaşlar kardeşim bile gidiyor. Okey. Ya kardeşim açsana. Okey. Gel. Senin için açayım. İşte bu. Allah'ı seversen yapma. Yay, şimdi bunu yap. <laughs> Ya kardeşim ben ne yapıyor ya? Aç. <laughs> Ya Kumel, Kumel. Ya bir dakika. Arkadaşlar bu ne yapıyor ya? İyi işte geldim. Şimdi kardeşim sen bu şekilde <laughs> dur. Ben erkeğim. Şimdi kardeşim sen de gel. Ve ilk önceki bu birincisi daha kolaydı. Burada biz kolaya gideceğiz her zaman gibi. Kardeşim buraya gel. Burada kardeşimle oynadığım zaman çok eğlenceli ve sizinle de çok eğlenceli oluyor. Sen, siz de gelin beraber bizimle oynayabilirsiniz. Ya ops, gel kardeşim. <laughs> Git. Evet. Teşekkürler. Şimdi oradan sarıyı aç. Bak. Düşme. Tamam. Çık. Ay unuttum. Öyle yapınca.
Tamam.
Kardeşim şimdi o şeye gideceğiz ya. Ben unuttum. Tamam şimdi yine de geleceğim. Kardeşim hızlı gel, hızlı hızlı hızlı. Hızlı yavaş yavaş gel, ölme. E işte gitti. Kardeşim nerede? Kardeşim git, ben gittim. Aa, kardeşim orada bekliyor. Zamanı bittiği için. Ya kardeşim burada bekliyor. Burada avatarımız nasıl sizce?
Şimdi evet çift sorun. Bu çok iyi oluyor bence. Ve işte yavaş yavaş. Yavaş yavaş yap. Yavaş bir tane. Aa, bu daha iyi oluyor bu şekilde. Teşekkür kardeşim. Şimdi sen sen ne yapacaksın?
Gidelim.
Sarıya mı yapacaksın? Tamam.
Ölürse yani yeniden başlayacağım.
Ne?
Ölürse yeniye başlamak lazım.
Evet. İnşallah ölmeyeceğiz. Kardeşim sen gel. Git git yaptım sarıya.
Ha tamam.
Evet kardeşim geldi. Oy. Bu çok bir zor. Burada arkadaşlar hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup ve videomu like atmayı hiç zaman unutmayın. Ve bu video çok beğeni ve görüntüsü gelsin artık. Gel kardeşim buraya. Geliyor. Şimdi hangi onu yaptın?
Demez.
Ha?
Demez.
Okey.
Yani ben gideceğim.
Okey. <laughs> E ben ah yeşile yapacağız zaten. Ee, şimdi nereye gideceğiz? Nereye gideceğim? Evet e, yaptım.
Ha ben yapayım.
Ah buradan açayım. Evet şimdi ikimiz buraya geldik. Neredesin ya?
Ben
Ee, ah işte bu şey nerede be? Bir dakika ben. Ha buradan evet evet. Okey. Ben sarı yapıyorum. Sen oradan git. Evet. Bu da arkadaşlar siz de şimdi sen, sen o şeye bir daha aç. Bu da arkadaşlar siz de şeyime bu şekilde ben de oynayabilirsiniz. Şimdi sarı aç. Siz de e, hızlı gidip aşağı kanalımda ya da buradan koyacağım. E, benim kanal şeyim Roblox, Roblox kullanıcı adım ne?
gel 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 bitecek bitecek.
Ay şey, Allah. Neyse sen yeniden başla.
Ben, ben ne ya?
Neyse arkadaşlar bunu şey yapacağız. Lobiye git yeniden. Lobi. Size de özür dilerim kardeşim. Şimdi şeye gidelim. Ona ay ona mı yaptı kardeşim yine de. Neyse bir şey olmaz. Ee, kaç. Nerede bu sarı? Mavi ya. Şimdi buradan çıkayım. Buradan gideyim.
Yap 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 yap.
Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan yapacağım. Gidiyorum. Bir dakika kardeşim oraya. Ben hava yapmadım. Okey. Şimdi sen sarıya git. Sarıya sarıya.
Burada ka- kardeşim, oh ne oldu? Neyse kardeşim gitti mi? Gitmedi. Arkadaşlar şimdi e, kardeşimin lap, e, laptopu biraz şey olmuştu. Çok sıcak olmuştu için kapandı. Sonra da o e, kapandı işte yeniden yaptı için e, sonra da şey oldu. Yine de açtı, Roblox'a yine de girdi. O, onun için biz yeniden başlıyoruz. Ben ne yapacağım ki? <laughs> Kardeşim merhaba. Ha, kırmızıya gideceğim. Sen git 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 git. Git sen. Ee, şey kardeşim. Ah, okey. Sen de şeyi aç. Sarı. Sarı nerede be?
Sarı nerede açayım?
Sarı.
Sarı sarı ben aç.
Okey. Bir dakika ben gideyim mi? Ee, yok aya. Okey. Şimdi de gel kardeşim, ben senin için. Yeniden git.
Ne?
Yeniden git, çıktı o bir şey orada. Yeniden gel hızlıca.
Nerede?
Buraya. Orada gidebilir.
Ay. Ay.
Ya, sen onu açma, sen gir gir. Aa, evet. Sen dışarıya gel, dışarıya hızlıca. Oradan çık. Da unuttum. Buradan e, bu tarafa dön. Yapma yapma. Burada dön işte bu. Tamam şimdi sarıya gel hızlıca buraya. Bir gel. Bir. Yap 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 bir daha. Ya.
Yap gel yaptı yaptı.
Sen, yapma, gitme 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 gitme.
Gel.
Bir dakika.
Ya sen her zaman
Şey yap. Çünkü o sen bir daha bastın.
ben
Bir iki üç git. Koş koş koş. Ee, yes. Geldik artık.
ben her zaman birinci gidiyorum.
Bak nerede gidiyorum? Şimdi ops, kardeşim gel. Kardeşim öyle burada <laughs> kaldı. Da kardeşim avatar bayağı iyi. Bu renk kodlu gidiyoruz. İşte e, gidiyor, gidiyoruz. Şimdi ben buradan gideyim. Ben bunu iyice biliyorum.
Dur.
Hızlıca gidelim. Şimdi sen aferin. Şimdi buraya gidelim. Şimdi kardeşim sen git. İnşallah yerinden çıkmayacaksın. Evet ya.
<laughs> Kardeşim İyi, iyice yaptım. Sen benim için oy... Buraya gel. Bir dakika. Oh şükür ya. Şey yaptık artık işte. Bir dakika öyle. Tamam. Yine buraya. Hızlı gel hızlı. Yoksa kapanacak. Çık çık. <gasps> Allah. Ya unuttum. Teşekkür kardeşim geldiğin için. Burada artık <laughs> burada arkadaşlar siz de hızlıca bizimle oynamaya gelin.
Ha burada öldüm.
Şimdi değil ama diğer videomuza gelin. Yok. Yayın değil bu, yani normal bir video çekiyorum. Tamam.
Ha ha öldüm.
Ya kardeşim.
Ha ha çok güzel.
Ben bu sefer de oynadığımda bu şeyin bu şekilde kırmızı kırmızı olmuyordu.
Git git git.
Sonra da bu şekilde oldu yine.
Allah'ını seversen yapma.
Yapmayacağım da zaten ben. Burada iki kişi, dört kişi olunca daha bayağı iyi olmuyor mu arkadaşlar? Burada iki kişi kalsın işte daha iyi yapabiliyorsunuz. Gel kardeşim. İnşallah şimdi ölmeyeceğim zaten. Kardeşim öyle dur. Biraz
Bir dakika bir dakika.
yer yaptım. Kardeşim bir dakika gel işte. İşte yapabildin. Şimdi buraya durayım. Burada duvarda yapışın bu şekilde daha iyi. C.
Git git git.
Tamam.
Git git. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı hızlı.
Tamam. Oldu işte.
Gel gel gel. Şu an ölme.
Tamam. O zaman da unuttum ben. Tamam, senin için açtım. Gel işte tamamladık. En sonu kalıyor işte. En...
Ben bu seferde de ben birinci git gel. Bir dakika.
Evet.
Ben birinci gideceğim.
Okey.
Olala. Olala. Ben birinci gideceğim ya.
Tamam gel işte.
Yani git push box.
Bu da bu da ama eğlenceli oluyor. Biz kardeşimle oynadığımda ben onunla şaka yapıyorum. Ya da o benimle yapıyor, ona basıyor bu şekilde. Bak.
Aa, Allah'ını seversen.
Okey. Bir dakika ben senin için açayım.
Tamam.
Şimdi sen ver, ben sen kırız ben.
Gel sen şu an ya Allah'ı seversen.
Tamam.
Ay bak bak düşmesin.
Aa düştü.
Gidebildi. Düşerse aşağıya gelir zaten bence.
Ha ha ha. <laughs>
Şimdi git işte. Allah seversen yapma, tamam mı?
Tamam ya.
Yoksa ölürsem sen de gelmen lazım o zaman da.
Ha? <laughs> Yap.
<gasps> Oh şükür.
Ben biliyorum.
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 <laughs> Kardeşim şaka yapıyor.
Biliyorum. Ben yapacağım, ben ben.
Tamam yap işte. Sen birinciye get, götür. Bir şekilde yap. İşte götür bunu, götür.
Tam bir, bir dakika, sen burada gel.
Ben alacağım. Tamam.
Sen burada gel.
Git sen.
İkinciye kim yapıyor? Oh, düşecektim ya. Ben yapacağım. <clears throat> Sen yapma yapma. Ee, evet evet yap yap yap.
Yapmasam.
Yap. Yapmazsa düşeceğim ben.
Bu en zoru.
He ya unuttum.
Sen onu götür.
Bir dakika, elleme elleme. Bir dakika. Birinci böyle.
Tamam ben.
Ben ben götüreceğim.
Sil, e, lütfen ben de götüreyim o zaman.
Yok ya, sadece ben götüreceğim. E bir, bir dakika ben yapayım.
Bir dakika ben bunu düşüreyim. Sen çık oraya.
Oh la la.
<laughs> Ya bu ne be? Biraz onu onu götür.
Ne ya? Ne değil ki? Bu ne? Bir dakika ya, ben yapayım.
<laughs>
Allahu Ekber.
Sen oraya karşı yaparsın.
Puka puka.
Hızlı yap, ben getiriyorum işte. Şimdi seferde ben getireceğim.
Yap.
Bir, iki, ops. Ya kardeşim oraya koy işte. Bir dakika ben koyayım bu şekilde.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Bir dakika bir dakika kardeşim. Bu tarafa yapayım ki şey olsun işte. Normalde ölmüyordu. Gel. Ee, bak işte dedim o yüzden.
Öyle de öyle çok kolay vardı öyle. Ya elleme elleme.
Git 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 hızlı. İşte arkadaşlar girebildik.
Yaptık bakayım.
Ve arkadaşlar bir dakika ben bunu şey yapacağım.
Hepsini.
Bakın buraya.
Gel üç arkadaş ile. Üç arkadaş. Yani biz sadece üçüz ama üç, yani ikiyiz.
İkiz. İki oyuncu hız koşusuz.
Gel gel.
Bir dakika gerek gereksilerim tüm oyunu seviler.
Gel gel gel.
Aa tamam. Ay git git hızlı hızlı. Bunun şey, challenge yapıyoruz.
Hızlı. Oy.
Ay git ya, ben yapmayacağım.
<laughs> Unuttum unuttum. Valla.
Gel yok yok yok. Gel üç bunu burada yapalım. Gel dur. Ha ha ha.
Bak o şekilde.
Ha ha. Gel diğer oyunu oynayacağız.
Ne? Neyse arkadaşlar. Bunu yapamadık. E, lobiye gir işte. E, neyse. Umarım videomuza beğendiniz. Gel buraya. Oraya durma, gitme. Gitme. Bir dakika, bu şekilde dur, tamam. Ee, umarım videomuza beğendik, e, beğendiniz ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve umarım beğendiniz ve videomuz bu kadardı. Diğer seferde e, bile dört kişilik olacağız. İki kişi alacağım. Yorumda yazın. İki kişinin adını alacağım. Yani çok herkesin gelsin. Ben iki kişiden seçeceğim. Buradan e, e, oynayacağız işte. Ve umarım beğendiniz videoma. Sizleri çok çok seviyorum. Öpüyorum. E, ve beş bin abone olmayı unutmayın. Abone yapmayı unutmayın işte. Bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum.